Buyuruyor ki her kim bir düğüne davet edilir de icabet etmezse Ebul Kasım. Ebul Kasım kim? Efendimizin künyesidir. Her kim düğüne, benim ümmetimden birisinin düğüne, düğününe davet edilir de sebepsiz bir şekilde davete icabet etmezse beni kırmış olur diyor. Yani bir Müslüman düğüne davet ediyor, o düğüne davetine icabet sebepsiz, gereksiz şekilde icabet etmezseniz kim, kimi kırmış gibi oluyorsunuz? Allah'ın Resulü'nü. Yani aynı bir baba gibi ümmetine ne yapıyor? Sahip çıkıyor. Ne dersin? Evlenecek bir delikanlının düğününe, davetine sebepsiz yere icabet etmeyince Ebul Kasım bundan rahatsız oluyorsa, kırk iki tane hafız efendinin daveti Allah Resulü'nün bir düğün davetin, davetinden daha çok önemsediği bir davet değil midir? Elbette. Bakın önümüzdeki pazar günü sabah sohbetten çıkınca bağışıklık kazanma zaten bir defa olur o. Sabah sohbetten çıkınca size güzel bir çorba, şifalı çorba ikram edeceğiz inşallah. Bağışıklık kazanmaz. O sadece icazet günü olur. Efendim e, çorba ikram edeceğiz. Bundan şunu kastediyoruz. Şu maksatla yapıyoruz. Zaten siz her zaman çorbayı hak edersiniz de daha fazlasını hak edersiniz. Ama Allah Celle Celaluhu size cenneti hazırlamış zaten. Az kaldı, az kaldı. Az sonra diyor ya, az sonra. Az sonra cennette onları bulacaksınız inşallah. İcazet merasimin olduğu gün çorba ikram ediyoruz ki kardeşlerimiz evine gitme ihtiyacı duymasın. Giderse yatağa kafasını bir koyarsa bir daha öğlende uyanmış olabilir. Merasim de saat dokuz civarında başlamış olacak. Efendim, ayrıca öğlende efendim icazet yemeği ve tatlısı baklavası vardır. Efendi Hazretlerimiz der, dermiş ki bir icazet baklavası yenir, bir de düğün baklavası yenir. Yani inşallah icazet baklavası da vardır, icazet yemeği de vardır. Kısacası önümüzdeki pazar yemeklidir ama yataklı değildir. Evet, hepinizi kırk iki tane hafızımız, hafızımızın icazetine davet ediyorum. Allah'ın izniyle önümüzdeki sene aşağı yukarı altmış yetmiş arasında hafızımız inşallah icazet merasimi gerçekleştirecek. Bunlar hepsi sizin dualarınızın bereketiyle gerçekleşiyor. Kur'an-ı Kerim'in diyor me- mealinden okursak diyor sevap alır mıyız? Elbette Kur'an-ı Kerim'in mealinden okuyan sevap alır. Ben idare ederim bundan sonrası. Sağ ol, teşekkür ederim. Kadının diyor çarşaf giymemesi edepsizlik mi? Neden bu tabire ihtiyaç duydu bilmiyorum. Kadının çarşaf giymesi en güzel örtüsüdür. En güzel örtüsüdür. Ee, çarşaftan başkası olmaz demiyoruz. Erzurum'da ne giyerler? Çar giyerler. Değil mi? Bazı yerde şalvar giyerler. Yani önemli olan kadının güzelliğini örten bir örtü olması lazım. Çarşaf bunun en güzelidir. Bazı erkekler hanımların çarşaf giymesinden rahatsızlık duyarlar.
Aklına turup süreyim derdi Efendi Hazretleri, kokmasın. Yani hanımın böyle güzel saklanıyor, güzelliğini sadece sana saklıyor. Kimseye güzelliğiyle beraber efendim gözükmemeye çalışıyor. Sen bundan gurur duyman lazım. Gurur duyman lazım. Rahmetli oldu bir hacı anne dediğimiz, altın tepside oturan bir hacı anne vardı. Çok dert, din dertlisiydi böyle. Çok din dertlisiydi. Dedi ki hoca efendi dedi, pikniğe gittik dedi. Baktım dedi bir aile yan tarafta oturuyor dedi, piknik yapıyor. Kadın çağız dedi, açık mı açık dedi. Bir ara kocası gitti, uzaklaştı yanından dedi. Gittim kadına. Dedim ki kardeşim ben de senin gibiydim. Ama sen ne kadar güzelsin, sen ne kadar güzelsin. Senin kocan senin bu kadar güzelliğinle açık saçık dolaşmana nasıl razı olur? Ben senin kocanın yerine olsaydım senin bu güzelliğini çarşafla kapattırırdım demiş. Sonra oradan çekilmiş, geçmiş yerine, adam görmüş o çarşaflı kadının gelip hanımıyla konuştuğunu. Gelmiş hanımına demiş ki ne dedi sana o kadın? Vallahi dedi o bana dedi ki sen çok güzelsin, çok yakışıklısın. Senin kocan bu güzelliğinle beraber senin piyasaya, sokağa çıkmana nasıl razı olur? Ben senin kocanın yerine olsaydım seni çarşafa, sana çarşaf tavsiye ederdim. Adam bir durdu. Vallahi doğru söylüyor dedi be. Bundan sonra çarşaf giyeceksin dedi. <laughs> Şimdi kardeşler, eskiden bu sorular çok soruluyordu. Efendim kandil gecesi kadınlara yer var mı? İcazette kadınlara yer var mı? Cuma ve bayramların dışında, cuma ve bayramların dışında her zaman üst katı kadınlara tahsis ettik. Çünkü biz de eve gittiğimiz zaman dayak yememiz söz konusudur. Mecburen dediklerini yapıyoruz. Caminin üst katını kadınlara tahsis ediyoruz. Bunu tekrar tekrar sorma noktasında yorulmayasınız diye söylüyorum. Cumalarda zaten üstte doluyor, altta doluyor, her taraf doluyor. Bayramlarda da keza öyle, erkeklere yer kalmıyor. Onun için cuma ve bayramların dışında efendim üst katı kadınlara tahsis ettik. Ayranın budur, yarısı sudur, yerimiz ne kadar alıyorsa o kadarı tamam. Kıymetli dostlar, hmm, bu hafta sorular çok fazla değil. Ama böyle yazı yazdığınız zaman ince yazmayın. Ben ihtiyar adamım. Mirasla ilgili soru öyle olmaz. Onu özel soracaksın, geleceksin, yazısı var, çizisi var. Şimdi geçen kandil akşamı bir sürü faturalar vardı. Dedim ki kandil cemaatimiz, siz bunları boş geçirmezsiniz, kandile yakışır dedim. Yani faturalar çoktu. Hepsini aldılar da bir tane baba yiğit bir fatura vardı orada. Dede Korkut derler ya. dört bin yedi yüz liralık bir fatura vardı orada. Ona elini uzatan çarptı onu, çarptı falan. O geride kaldı. Anladım ki bu ancak sizi çarpmaz. Çünkü e siz uykuyu terk etmişsiniz, tatlı uykunuzu terk etmişsiniz. Sizdeki samimiyet, sizdeki ihlas çarpar çarpılmaz.
Sizdeki ihlas çarpar, şeytanı çarpar ama siz çarpılmazsınız. Dışarı çıkarken bakın çarpıyor mu çarpmıyor mu? İnanıyorum ki çarpmaz. Oradadır herhalde zaten, ancak efendim olur ki alırsın bir iki arkadaşınla beraber çözersiniz. Üç arkadaşınla beraber çözersiniz. Ama siz bunu çözünce de Allah sıkıntılarınızı çözeceğine eminsiniz. Dua ile beraber bitiriyorum. Her hafta çıkarken sizden ayrıca yardım istiyoruz bu hizmetler için. İnanın ki bu hizmetlerin yürütülmesi kolay değildir. E bazen günde iki tane atlet değiştiğimizde oluyor. Allah'a tevekkül ettik ama sonuçta bu hizmetler yürüyecek. Evvela sizin ciddi manada dualarınıza ihtiyacımız var. Ayrıca helalinden kazandığınız kazançlardan ihlas ve samimiyetle verdiğiniz o kuruşlar var ya, beş liralar, on liralar, yirmi liralar gücünüzün nispetinde verdikleriniz efendim, onların bereketiyle beraber bugüne kadar geldik. İnşallah kıyamete kadar bu devam edecektir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İmanlarımızı kamil eyle, amellerimizi salih eyle, niyetlerimizi halis eyle, sana ibadet ve kulluk yapmak üzere sıhhatlerimizi daim eyle, ibadetlerimizi mebrur ve makbul eyle. Ya Rabbi uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Her ne türlü hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Her ne türlü maddi ve manevi sıkıntısı olanlar varsa izale eyle. Ya Rabbi evladımızı, ahfadımızı hayırlı eyle. Ya Rabbi evladımızı, ahfadımızı hayırlı eyle. Ehli iman, ehli kıble, ehli salat eyle Ya Rabbi. Abdest ve namazdan mahrum olan yavrularımıza abdest ve namaz sevgisini nasip eyle. Kötü alışkanlığa müptela olanlara tevbeler nasip eyle. Ahirette yüzümüzü ak edecek iyilikleri ve güzellikleri cümlemize nasip eyle. Ahirette yüzümüzü kara çıkaracak her türlü tavır ve davranıştan cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri yalana muhtaç eyleme. Ya Rabbi bizleri harama muhtaç eyleme. Ya Rabbi bizleri namerde muhtaç eyleme. Ya Rabbi bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Bir lokma dahi olsa haram lokma bizlere, çoluğumuza, çocuğumuza nasip eyleme ya Rabbi. Cümlemizi helalinden merzuk eyle, haramlardan beri eyle. Ahirette yüzümüzü kara çıkaracak her türlü tavır ve davranıştan bugüne kadar olanlarını affeyle. Bundan sonrasından muhafaza eyle. Ya Rabbi uzaktan yakından tatlı uykusunu terk ederek buraya kadar gelen dualarımıza amin den bu kardeşlerimizi analarından doğmuş gibi günahsız bir şekilde yuvalarına dönmelerini nasip eyle. Darda kalmış olan kardeşlerimize yardım eyle. Borcunu ödeyemeyenlere yardım eyle. Alacağını tahsil edemeyenlere yardım eyle. Evlenme çağına geldiği halde evlenemeyenlere yardım eyle. Evlenmiş ama yuvasını yürütmekte zorlanan kardeşlerimize yardım eyle. Huzursuz olan ailelere huzur ikram eyle. Huzurlu olan yuvaların huzurlarını ve bereketlerini daim eyle.
Ya Rabbi okuyan yavrularımızı, okutan hoca efendileri, yardım eden ashab-ı hayratı iki cihanda aziz eyle. Ya Rabbi yavrularımızın heveslerini, ihlas ve samimiyetlerini ziyade eyle. Hoca efendilerimizin, idarecilerimizin ihlaslarını, samimiyetlerini, takvalarını ziyade eyle. Allah için koşmaya, koşuşturmaya, dini celil İslam'ın i'lası için koşmaya, koşuşturmaya, talebemizi, hocamızı, idarecimizi, mütevellimizi, bütün dostlarımızı, cemaatimizi muvaffak eyle ya Rabbi. Allah için yürüyen, Allah için koşan, Allah için seven, Allah için kızan, Allah için veren, Allah için men eden ve imanın halavetini yakalayan sevgili kullarından olmayı cümlemize nasip eyle. Lütfun ve kereminle cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi bu kalplerimize senin sevgin var. Başka sevgilerden kalplerimizi halas eyle. Aşkullah, muhabbetullah ile kalplerimizi tenvir-u ihya eyle. Annelerimizden, babalarımızdan hayatta olanlarına uzun ömürler, sıhhat ve afiyetler, mebrur ve makbul ibadetler ihsan eyle. Ahirete göçmüş olanlarına garkayı garik rahmetler eyle. Bizler de ahirete göçtüğümüzde bizleri hayırla yad edecek, ruhlarımızı şad edecek, arkamızdan hatmi şerifleri okuyacak, okutacak, sadaka-i cariyeler verecek, hayırlı nesiller, zürriyetler, dostlar, cemaatler cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi bizleri kabre vardığında ağlayanlardan, pişman olanlardan, eyvah eyvah diyenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ömrümüzün geride kalan kısmını sıhhat ve afiyet içerisinde mebrur ve makbul ibadetlerle değerlendirip, hazırlıklı bir şekilde son nefesimizi teslim ederek dostun dosta kavuştuğu gibi sana kavuşmayı, Habibinle ve dostlarınla buluşmayı cümlemize nasip eyle. Dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi Ya Rabbi eksiksiz ve firesiz bir şekilde yarın ahirette Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Livaül Hamd Sancağı Şerifi altına toplaşanlardan eyle. Ya Rabbi Sırat Köprüsü'nü ilk geçenlerle geçip, ilk cennete girenlerle girip, cemalini Habibullah ile beraber doya doya seyredenlerden eyle ya Rabbi. Cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Özellikle dua bekleyen kardeşlerimiz vardır. Dua isteyen kardeşlerimiz vardır. Ya Rabbi hayırlı muratları sence malumdur, ihsan eyle. Hasta kullarına şifalar ikram eyle. Yeryüzünde sıkıntı ve ızdırap içerisinde olan kardeşlerimize yardım eyle. Ülkemizin birliğini, beraberliğini daim eyle. Ya Rabbi ülkemizin huzurunu bozmaya çalışanlara fırsat verme. Vatan hainlerine fırsat verme. Hatay'da elin bir e, felaket neticesinde ruhunu kaybetmiş olan kardeşlerimize şehadet makamı ihsan eyle. Makamlarını âli eyle. Ya Rabbi ülkemizin böylece huzurunu bozmaya çalışanların e, Ya Rabbi hilelerini, desiselerini kendi aleyhlerine raddu ma'kus eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.